Merhaba sevgili arkadaşlar. 8. sınıf Fen Bilgisi 2. dönem 1. yazılı sorularıyla karşınızdayız. LGS tayfası olarak sınavlarınızda başarılar diliyoruz. İnşallah LGS'de de çok güzel notlar alırsınız. Bu arada 2. dönem 1. yazılıyla alakalı fen bilgisi notlarınızı da yorumlar kısmında bizlerle paylaşmayı unutmayın. Yani 85'in üzerindeki notları beğenmeye çalışacağız. Biliyorsunuz yorumları zaten okumaya çalışıyoruz, gayret ediyoruz. 85 ve üzerindeki her not bizim için çok iyi bir nottur. Diğer arkadaşlar da, yani 85'in altında alan arkadaşlar da üzülmesin, inşallah çalışarak düzeltebilirler. İfadelerin başına doğru ise de, yanlış ise çarpı, yani böyle tik ve çarpı şeklinde doğru yanlış sayfasıyla karşınızdayız. Şimdi burada ilk sorumuzda diyor ki yollara tuz atıldığında suyun donma noktası düşürülerek buzlanma geciktirilmiş olur. Evet arkadaşlar, biliyorsunuz bu kış gerçekten çok soğuk oldu, çok güzel kar yağdı. Neredeyse Türkiye'nin büyük bir bölümü kar etkisi altında kaldı. 30 santim, 40 santim, hatta metrelerce kar yağan yerler de olmuş oldu. Peki yollarda araçların ilerlemesini kolaylaştırmak için belediye ekipleri ne yapıyor? Yollara tuz atıyorlar. Bu da arkadaşlar suyun donma noktası normalde kaç derecedir? Normalde 0 derece Celsius olarak biliyoruz ama tuz attığımızda ne oluyor? Bu değer arkadaşlar biraz daha aşağılara doğru düşmüş oluyor. Yani hava eksi 10 derece Celsius, eksi 20 derece Celsius dahi olsa ne oluyor? Oradaki su donmuyor. Yine böyle vıcık vıcık çamur halinde kalıyor ama yine sıvı halde kalmış oluyor. Donmadığı için ne olacak? Haliyle araçlar güvenli bir şekilde yol alıp gidecekler. Atılan tuzun suyun donma noktasını düşürdüğü söylenebilir mi? Evet, eksi 10, eksi 20 derecelere kadar düşürebiliyor. Bu sebeple doğru diyoruz. Gaz halindeki bir madde çevresinden ısı alarak sıvı hale geçer demiş. Şimdi gaz halindeki bir madde çevresinden ısı yani alsa bile artık ne olacak? Sadece gaz tanecikleri arasındaki mesafe artabilir. Zaten gaz tanecikleri arasındaki mesafe fazlaydı. İyice tanecikler birbirinden uzaklaşmış olacak. Yani bir hal değişimi söz konusu değil. Peki hal değişimi, yani sıvı hale geçebilmesi için ne olması gerekiyor? Çevresine ısı vermesi gerekiyor. Eğer ısı verseydi çevresine bu durum gerçekleşebilirdi. Yani yoğuşma olayı gerçekleşecekti. Maddenin gaz halden sıvı hale geçerken ne yapıyordu? Yoğuşma olayı diyorduk buna ve çevresine ısı veriyordu. Bu ifade bu sebeple yanlış. Yani cümleleri düzgün okumamız gerekiyor. Alarak, vererek şeklinde. O zaman doğru cevaba ulaşabiliriz. El arabası arkadaşlar kuvvetten kazanç sağlayan bir basit makinedir. Evet, el arabasında hatırlayın uç kısımda tekerlek vardı. Yükü ortaya koyuyorduk. Şu uç kısmından da kuvvet uyguluyorduk değil mi? Burada ayağı vardı. Yükü buraya bindiriyoruz. P diyelim buna.
Yükü buraya bindiriyoruz. Bakın yük ortada. Tekerleğin olduğu kısım destek oluyor. Ben kuvveti de uç noktadan uyguluyorum. Bu sebeple bakın kuvvet kolu yük kolundan daha büyük olduğu için burası kuvvet kolu. Burası da yük kolu olduğu için kuvvet kolu yük kolundan daha büyük olduğu için kuvvetten kazanç sağlıyorum. Eğik düzlemin silindir üzerine sarılmış herhangi bir silindir düşünelim bu şekilde. Bu eğik düzlemi siz bu silindirin etrafına sardığınızda ne elde edeceksiniz? Burada vidayı elde edeceksiniz arkadaşlar. Evet, eğik düzlemin silindir üzerine sarılmış haline vida adı verilir. Çıkrık değil. Bu sebeple bu ifade yanlış. Alınan ya da verilen ısı termometre ile ölçülebilir. Termometre ile neyi ölçüyorduk? Önce onu hatırlayalım. Termometre arkadaşlar odanın mesela ya da bulunduğumuz ortamın sıcaklığını ölçerdi. Genellikle öğrenciler sıcaklık ve ısının aynı şeyler olduğunu düşünüp karıştırıyorlar. Sıcaklık ve ısı başka şeyler arkadaşlar. Mesela ısı alınıp verilebilen bir enerjidir. Isı deyince aklımıza direkt enerji gelebilir. Ama sıcaklık nedir? Sıcaklık oradaki taneciklerin ortalama hareket enerjilerinin bir göstergesidir. Yani tanecikler ne kadar hızlı hareket ederse diyeceğiz ki o zaman bu ortamın sıcaklığı o kadar fazla. Tanecikler ne kadar yavaş hareket ederse orada o zaman ortamın sıcaklığı o kadar düşük diyebiliyoruz. Bu sebeple alınan ya da verilen ısı termometreyle değil kalorimetre kabıyla ölçülür. Onu da hemen buraya düzeltelim. Evet, onu da yazalım ki aklınızda kalsın. Kalorimetre kabı. Kalorimetre kabı diyelim. Zaten kalori bakın enerji, yani ısının birimidir. Isı enerjisinin birimidir. Ne yapmış oluyorsunuz? Isımetre. Yani ısının siz büyüklüğünü ölçmüş oluyorsunuz ya da miktarını ölçmüş oluyorsunuz diyebiliriz kalorimetre kabıyla. Bir bitki fotosentez sırasında besin kullanır. Hemen fotosentezi hatırlayalım. Fotosentez için karbondioksit gerekli. Havadan alacak bunu. Tabii ki yeşil yapraklarıyla bunu yapıyor. Ve suya ihtiyaç duyacak. Su H2O diyelim buna da. Moleküler haliyle yazalım. Formülizasyon yapalım. Burada da bunu da kökleriyle alabiliyor. Ve tabii ki güneş ışığı gerekiyor. Işık. Işık gerekiyor, güneş ışığı. Burada bu ışıkta klorofil pigmentleri dediğimiz ya da orada yapılar var. Bu klorofiller bu ışığı soğurarak fotosentezin gerçekleşmesini sağlıyor. Peki ne açığa çıkıyor? Açığa çıkan madde aslında besindir ve oksijendir. Ama burada ne dedi? Bir bitki fotosentez sırasında besin kullanır dedi. Yanlış. Besin üretilen maddelerdendir. Bu ifadede yanlış diyoruz. Evet, ilk sayfamızı tamamladık hemen. Vakit kaybetmeden diğer sorularımıza geçelim. Grafikli soru var. Sıcaklık zaman grafiği verilmiş. Saf bir maddeye ait sıcaklık zaman grafiği. Grafiğe göre ifadelerin başına doğru ise D, yanlış ise Y yazınız diyor.
Şimdi dikkat edelim arkadaşlar. Madde 3 kez hal değiştirmiştir diyor. Şimdi hal değiştiren yerleri nasıl anlıyoruz sıcaklık zaman grafiklerinde? Sıcaklığın sabit kaldığı yerler var. Bakın burada bir kere sabit kalmış. Burada da bir kere sıcaklık sabit kalmış. Yani değişmemiş. 80 derecede bir sabit kalma var. Bir de 50 derecede bir sabit kalma var. Bu sebeple madde 2 kez hal değiştiriyor. 2 kez hal değişimine uğradı. Bu ifade yanlış bir ifade oldu. Maddenin yoğuşması 5 saniye sürmüştür. Şimdi önce maddenin yoğuşma sıcaklığına bir bakalım. Madde başlangıçta gaz halde. Neden? Çünkü nereden anlıyoruz? Bu soğuma grafiğidir arkadaşlar. Aşağı doğru gittiği için grafik sıcaklık azaldığı için bakın giderek soğuma grafiğidir. Ve hal değiştirdiği iki tane bölge var. O zaman başlangıçta gaz halde olacak. Sonra şurada yoğuşma olayı gerçekleştikten sonra sıvı hale geçiyor. Burada da artık donma olayı gerçekleşiyor. Sıvıdan katı hale geçecek. Burada da donma olayı gerçekleşiyor. Maddenin yoğuşması yani şurada gerçekleştiği için ne kadar sürüyor bakın? 10 ila 15. saniyeler arasında gerçekleşiyor. Yani toplamda 5 saniyedir. Doğru. Buraya hatta D yazalım. Bu şekilde istemişti. Maddenin erime sıcaklığı 35 derece Celsius'tur. Hemen ona da bakalım. Erime sıcaklığı saf maddeler için önce şunu bir hatırlayalım. Donma sıcaklığı, hatta buraya T donma diyelim, eşittir T erime diyelim. Yani donma sıcaklığı erime sıcaklığına eşittir. Bu maddenin donma sıcaklığı şurası değil mi? Yani burada donmadı mı? Evet, 50 derece olmuş oluyor. Yani 50 derece bu maddenin donma sıcaklığıysa o zaman erime sıcaklığı da 50 derece Celsius'tur değil mi? 35 dediği için bu ifade yanlış bir ifade. Ve maddenin 10 ve 30. saniyeler arasındaki sıcaklık değişimi 30 derecedir. Hemen kontrol edelim. Şurası 10 ve 30. saniyeler arası. Şurası. Hemen bakalım. 10. saniyedeki sıcaklığı kaç derece? 80 derece. 30. saniyedeki sıcaklığı kaç derece? 50 derece. 80'den 50'ye ne kadarlık sıcaklık değişimi var? Aradaki farkı alıyoruz. 80 eksi 50 eşittir 30 derece Celsius'luk bir sıcaklık değişimi vardır. Cevabımız doğru diyoruz. Evet. Görüldüğü üzere saf bir maddeye ait sıcaklık zaman grafiği ile alakalı soruları da bu şekilde çözümleyebiliyoruz arkadaşlar. Evet, bir besin ağı verilmiş. Bu besin ağında yer alan canlılar şemadaki numaralı kartlarla belirtilmiş. 4 tane numara kullanılmış 1, 2, 3 şeklinde. İfadelerde boş bırakılan yerleri tamamlayınız. Enerji ihtiyacını sadece üretici canlılardan karşılayan canlı bir kere güneş enerjisini kullanarak doğrudan kullanıyor ve fotosentez olayında fotosentez yaparak besin ve oksijen üretiyor. Bu canlı kimdir? Bu canlı üretici canlıdır. Fotosentez yapabilen üretici canlıdır. Peki diyor ki bize sadece üretici canlılardan karşılayan, burada 2 numaralı canlı bakın burada 1 numaralı üreticiyi yemiş oluyor. Yani buraya 2 yazılabilir.
Evet, enerji ihtiyacını sadece üretici canlılardan. Mesela 1 numara bir bitki ise 2 numaralı canlı otçul bir canlı oluyor. Tavşan olabilir örnek olarak. Fotosentez yapabilen canlı burada 1 numaralı canlıdır. Evet, çünkü üretici canlı ve güneş enerjisini kullanarak fotosentez yaptığını söyledik. Doğadaki canlı atıklarını ayrıştırabilen canlı. Bakın görüldüğü üzere hem bitkilerle hem otçul canlılarla hem de etçil canlılarla etkileşim halinde. Şöyle bir besin piramidi şöyle yapalım ya da enerji diyelim. Enerji piramidi çizelim. Bakın bu piramitte tüm basamaklardaki canlılarla etkileşim halinde olan bir canlı vardı. Birinci basamakta üretici canlılar vardı. Burada birinci tüketiciler, burada ikinci tüketiciler vardı. Otçular, etçiler şeklinde. Bir de burada arkadaşlar neler var? Ayrıştırıcı canlılar var. Kimler bunlar? İşte mantarlar, işte bakteriler olabilir, değil mi? Canlıların o atıklarını, kalıntılarını doğaya tekrardan geri kazandırıyor. Bir nevi orada çöpleri falan, çöp olarak görülebilecek, hastalık oluşturabilecek şeyleri doğada temizliyor. Bu sebeple doğadaki tüm canlılarla, hem tüketicilerle hem de üretici canlılarla etkileşim halinde olan bu canlı ve canlı atıklarını ayrıştırabilen canlı 4 numaralı canlı olmuş oluyor burada bakın, ayrıştırıcı canlı olarak bunu verebiliriz. Yani piramitteki tüm canlılarla etkileşim halinde. Otçul canlılarla beslenen canlı hangisi? Otçul canlılarla beslenen arkadaşlar bakın burası bitki olarak düşünülürse fotosentez yapan bir canlı. Bunu bitki olarak düşünelim. Bitkiler fotosentez yapabilir. 2 numaralı canlı da bu bitkiyle beslenen otçul bir canlı ve 3 numaralı canlı da bu otçul canlı ile beslenen etçil bir canlı olabilir arkadaşlar. Bu sebeple buraya da 3 numarayı yazabiliriz ve bu şekilde sorularımızı da cevaplamış oluyoruz. Evet, bu sayfaları çevirmenin kolay bir yolunu bulmalıyım herhalde. Gerçekten zor oluyor. Sizin öneriniz varsa ona da açığız. Şekildeki kaldıraç modeliyle uyumlu olan basit makine örneklerini işaretleyiniz demiş. Görüldüğü üzere arkadaşlar kuvvetin ortada olduğu bir kaldıraç çeşidi verilmiş. Destek ve yük uçlarda, kenarlarda verilmiş. Burada arkadaşlar bu destek ve yükün uçlarda olması bize kuvvetten kayıp oluşturuyor. Evet, kuvvet kaybı var ama yol kazancı var. Çünkü neden? Kuvvetin uygulandığı noktanın destek noktasına mesafesi yükün bulunduğu yere göre daha kısa. Burası mesela 2 metre ise burası 4 metre olabilir. Yani daha uzun. Bakın. Ne olacak, ben burada yoldan kazanırken yükten daha büyük bir kuvvet uygulayacağım için haliyle kuvvetten kaybetmiş olacağım. Şimdi buna örnek verilebilecek kaldıraç modelleri mesela neler olabilir? Şu şekilde düşünebiliriz bunu.
Cımbız, maşa örneği gibi düşünebiliriz. Mesela destek burada, yük burada, kuvvet ortalardan uygulanıyor değil mi? Maşa örnek olarak verilebilir mi? Evet, maşa örnek olarak verilebilir. Ceviz kıracağı örnek olarak verilebilir mi? Ceviz kıracağını hatırlayalım. Şu şekilde. Ceviz kıracağı. Bakın destek burada. Yükü ortaya koyuyoruz. Kuvveti uçlardan uyguluyoruz. Yani ceviz kıracağı olamaz. Kürek olabilir. Şu şekilde küreği düşünebilirsek yük bakın burada uçta. Ne yapıyoruz? Kuvveti ortadan uyguluyoruz. Elimizde de küreği tuttuğumuz yer burası da destek noktası olmuş oluyor. Bu sebeple kürek olabilir. Makas olamaz. Makasta çünkü destek noktası ortada bakın. Burada destek uçta olacaktı. Cımbız olabilir. Zaten maşa ile cımbız benzer şekilde çalışıyor. Tornavida olmaz. Çünkü tornavida bir çıkrık örneği olarak düşünülebilir. Sapı vardır bakın şu şekilde. Şu şekilde tornavidayı düşünürsek burada benim vida sökeceğim mesela. Yükün bulunduğu silindir, yani bunun etkileşim halinde olduğu silindir benim kuvvet uyguladığım, yani sapından tutup çevirdiğim silindir bundan daha büyük. Bakın sapından tutup çevirirken haliyle bu silindirin daha büyük olması bir nevi çıkrık oluşturmuş oluyor. Çıkrıkta da öyle. Kuyulardan su çekmek için kullandığımız çıkrıkları düşünün. Orada da aynı şekilde daha dönme ekseni daha büyük olan bir çember ya da daire çizdiğim için kuvvetten kazanç sağlayabiliyorum. Bu da aynı şekilde çıkrık olduğu için bunu kabul edemiyoruz. El arabasında da az önce göstermiştik. Yine burada da çizmeye çalışalım. Destek, bakın şurada tekerleğin olduğu bölüm. Buradan kuvvet uyguluyorum. Yükü buraya koydum. Burada da destek var. Görüldüğü üzere destek ve kuvvet uçlarda, yük ortada olmuş oluyor. Bunu da kabul edemiyoruz. Cevabımız şöyle işaretleyelim. Maşa, kürek ve cımbız şeklinde olmalı. Önce verilen bu modele göre hangi kaldıraç tipi olduğunu bulmamız gerekiyor. Ona göre de örneklerini zaten kolayca verebiliriz. Evet, aşağıdaki deney düzenekleri burada bazı bize değişkenler sormuş. Bu düzeneklerdeki değişkenleri yazınız diyor. 5. sınıfta görmeye başlamıştık bunu. Bağımlı, bağımsız ve kontrol edilen değişkenler. Şimdi bununla alakalı genellikle yine öğrencilerde bir yanılgı oluşabiliyor, bir hatalar çıkabiliyor. Bunu da düzeltmiş oluruz böylece. İlk sıcaklığı 10 derece Celsius olan sıvılar özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtılıyor. Şimdi arkadaşlar bakın burada dikkat edin. İlk sıcaklığını aynı vermiş ve bu sıvıların özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtıldığını söylüyor. Yani kontrol edilen değişkenler var. Mesela kontrol edilen değişkenlerden bir tanesi benim sabit tuttuğum, yani yaptığım bu deneyde sabit tuttuğum değişkenler olmuş oluyor kontrol edilen değişkenler. Bu mesela ısı miktarı. Isı.
Başka neyi kontrol etmişim? İlk sıcaklıklarını kontrol etmişim mesela. İlk sıcaklıklar aynı olsun demişim. Bunlar kontrol edilen değişkenler. Peki ben neyi değiştiriyorum? Yani ben deneyde neyi gözlemlemek istiyorum? Bakın dikkat edin. Birisinde su kullanılmış, diğerinde yağ kullanılmış. Ve birisinde su, diğerinde yağ kullanıldığı için ilk sıcaklığı 10 derece olduğu için özdeş ısıtıcılarla ısıtılmaları sonucunda suyun o sürenin sonunda son sıcaklığı 30 derece, yağın son sıcaklığı 40 derece oluyor. Sıcaklık değişimleri birbirinden farklı. Yani yağdaki sıcaklık değişimi delta T 30 derece iken sudaki sıcaklık değişimi delta T 20 derece Celsius olmuş oluyor. Bir de şunu unutmayalım. Kütlelerini de eşit almış. Yani kontrol edilen değişkenlerden bir tanesi de diğer bir tanesi kütle olmuş oluyor. Isı, kütle, ilk sıcaklıklar sabit tutulan değişkenler olmuş oluyor. Ben neyi değiştirdim? Yani bağımsız bir şekilde, deney düzeneğinden bağımsız bir şekilde neyi değiştirdim? Sıvı cinsini değiştirdim. Evet, sıvı cinsi değişmiş oldu. Peki sıvının cinsi değişince buna bağlı olarak, yani buna bağımlı olarak ne değişti? Sıcaklık değişimi olmuş oldu. Evet, sıcaklık değişimi diyoruz. Bakın bunlara bakmasak bile direkt sıvıların cinsleri farklı. Demek ki sıvıların cinsleri değiştirilmiş ve buna bağlı olarak da sıcaklık değişimleri farklı olmuş. Birisinde 20 derece, birisinde 30 derece sıcaklık değişimi olmuş. Hemen ikinci örneğimizi inceleyelim. İlk sıcaklığı 20 derece olan sıvılar farklı ısıtıcılarla eşit süre ısıtılıyor. Yine ilk sıcaklıklarını eşit almış. Bu sebeple ilk sıcaklıklar kontrol edilmiş. İlk sıcaklık. Kütlelerini yine aynı almış. Kütle. Ve başka neler aynı? Bir de sıvıların cinsleri aynı. İkisinde de su kullanılmış. Su, su kullanılmış. Sıvıların cinsi, sıvı cinsi kontrol edilen değişkenler. Peki neler değişmiş? Deney düzeni ya da ne değişmiş? Burada arkadaşlar dikkat edin. Isıtıcılar değişmiş. Birisinde iki tane, diğerinde bir tane ısıtıcı kullandığı için benim deneyde değiştirdiğim değişken ısı olmuş oluyor ya da ısı miktarı olmuş oluyor. Isı miktarını değiştirerek, yani burada gördüğünüz şu birinci kap daha fazla ısı aldığı için bakın sıcaklık değişimi daha fazla olmuş. Birisinde 60 derece, yani 20'den 60'a gelmiş 40 derecelik bir sıcaklık değişimi var. Diğerinde ise 20'den 40'a gelmiş 20 derecelik bir sıcaklık değişimi var. Ne oldu? Isı miktarına bağlı olarak deney düzeneğinde sıcaklık değişimleri birbirinden farklı olmuş. Evet.
Görüldüğü üzere birisinde sıvının cinsi sıcaklık değişimini etkilerken diğerinde ısı miktarı, yani düzeneye verilen ısı miktarı sıcaklık değişiminde etkili olmuş diyoruz. Bu tarz soruları bu anlattığım şekliyle düşünerek çözmeye çalışabilirsiniz. Gerçekten birkaç örnekten sonra zaten yerine oturuyor. Anlaşılmayan yerlerde artık zihninizde böyle kolay bir şekilde anlaşılır hale geliyor arkadaşlar. Bir besin zinciri verilmiş. Bu besin zincirinde lüfer sayısının artması sonucu. Hemen bakalım nereden başlıyor? Algler. Evet, besin zincirleri her zaman arkadaşlar unutmayın, üretici canlılarla başlar. Üretici canlılar burada algler olmuş oluyor. Bu algleri su yosunları olarak düşünebilirsiniz. Su yosunları böyle yeşil yeşil. Alglerle beslenen, yani su yosunlarıyla beslenen plankton. Planktonlar çok küçüktür. Böyle su içerisinde görebilirsiniz. Bazen gözlükle falan dalıp suyun altına bakmak isteyenler olabiliyor. Orada mesela çok küçük küçük böyle sanki suyun içinde uçuyormuş gibi böyle hareket eden böyle canlılar vardır. Planktonlar bunlar su yosunlarıyla besleniyor. Diğer küçük balıklar, hamsiler falan da bu planktonlarla besleniyorlar. Sonrasında lüfer hamsiyi yemiş oluyor. İnsanlar da lüferleri avlayıp besin olarak kullanıyorlar. Peki bu besin zincirinde lüfer sayısının artması. Evet. Diyelim ki lüferler çok fazla ürediler. Çok fazla yumurta bıraktılar ve büyük bir çoğunluğu da bu yumurtaların lüfer balığı olarak dünyaya geldi. Lüfer sayısı artarsa ne olur? Bundan insanlar olumlu etkilenir. Yani daha fazla beslenebilecekleri için insan nüfusu da artabilir. İnsan nüfusu artar. Hatta şöyle artanları yeşille gösterelim. Artar. Hamsi sayısı, şimdi lüferler hamsilerle besleneceği için hamsi sayısı bundan olumsuz etkilenir. Çünkü ne yapacak? Daha fazla lüfer, daha fazla hamsi yiyecek ve hamsilerin sayısı azalacak. Hamsi sayısı azalırsa, hamsilerin sayısı azaldığında da hamsiler daha az plankton yiyeceği için planktonlar için bu iyi bir şey, iyi bir haber. Ne olacak? Planktonların sayısı artmaya başlayacak. Plankton sayısı artar ve planktonların sayısı artarsa da bu kez daha fazla su yosunuyla beslenecekleri için, daha fazla su yosunu yiyecekleri için su yosunları yani alglerin sayısı da azalacak diyoruz arkadaşlar. Görüldüğü üzere bir canlıdan başlayarak diğerleri onun sayısındaki değişimden nasıl etkileniyor bu şekilde kolay bir şekilde çözmüş oluyoruz ve yazılı hazırlık sorularımızın sonuna gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Bizleri Yüzlük Sorular ismiyle Instagram ve Facebook hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Bu arada bizlere selam gönderen Abdurrahman Alaaddinoğlu İlköğretim Okulu öğrencileri ve Horasan İnkılap İlköğretim Okulu öğrencilerine de bizler de buradan sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Diğer branşlarla alakalı da yazılı hazırlık videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.